Herkese merhaba. A101'lerde satılan, dün itibariyle satışı sunulan Matchbox arabaları göstereceğim sizlere. Bu bir Tesla Roadster. Şöyle açıyorum. Evet. Şöyle bir poşete sarılı, çok hoş rengi olan, böyle sanki mat kaplama gibi düşünebilirsiniz bir Tesla modeli çıkıyor. Bir adet Subaru SVX modeli. Şöyle. Yine çok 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 hoş bir model. Görüyorsunuz jant detayları, üstü siyah kaplama, arkası şu şekilde. Şöyle. Evet. Bunların kutusunu daha önceden açmıştım. Bir adet Alfa Romeo Giulia modeli. Jant detaylarını görebiliyorsunuz. Şöyle. Evet. Ben fiyatını düşününce kutu tanesi 10 TL. Bir adet de Lamborghini buldum, aldım. Gayet iyi buldum detaylarını. Bulabilirseniz sizler de A101'lerde almanızı öneririm. Bu şekilde. Şöyle. Görüşmek üzere.